Gençler, bugün minecraft'ta ne çizersem geliyorum yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Orta Doğu ve Balkanların en iyi ressamı Picasso Emad Naghi ile kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Woo!
Bugün çok daha farklı bir mod kullanıyoruz arkadaşlar çizim yapmak için. Dedim ki o mod dedim beni kesmiyor dedim. Benim artık dedim ressam olmam lazım dedim ve görmüş olduğunuz gibi burada çok güzel bir paletim var. Paletimden renkleri seçip buradan böyle çizeceğim ve oyun bize verecek. Verecek mi Emad kardeşim benim? Söyle bakayım bana.
Resim benim işim.
Ha bak bak. Bak görüyor musun? Bak sanat eserime baksana, bak videonun başına direkt bu sanat eserini yaptım. Yemin ediyorum bunu
Picasso şu anda ters döndü mezarında.
Hayır dönmedi. Şu an bunu NFT diye koysam arkadaşlar yemin ediyorum 1 dolara gider. Gider mi acaba 1 dolara? Emad bana...
<laughs> Piksel başı 1 sent.
Aynen piksel başı 1 saat. Arkadaşlar daha fazla bu seri gelmesini istiyorsanız şu anda bakın tam ekrana hemen girdiniz ya. Tam ekrandan çıkıyoruz, şu altta bir tane like butonu var. O like butonuna basarsanız beni dünyanın en mutlu insanı, Emad'ı da dünyanın en mutsuz insanı yaparsınız. O yüzden direkt like butonuna basın.
Lan.
Kanalıma abone değilseniz çok şey kaçırdınız demektir. Hemen abone ol butonuna basıp aboneyseniz o zil var ya, bakın arkadaşlar açmıyorsunuz. Abone ol butonunun yanında bir tane zil var. Onu açarsanız mutlu olurum. Emad'cığım bana tablonu verir misin? Sen git Game Mode'dan yeni al. Ben bunu çizince bu kadar şey olacağını bilmiyordum.
Tablomu ah, tamam.
Sen bayağı bolundan al. Arkadaşlar ilk olarak diyorum ki nasıl bir şaheser yapsam Emad kardeşim benim, var mı senin?
Beni çizeceksin tabii ki. Muhteşem ben.
Seni mi çizeceğim kardeşim? Oo oğlum bir şey diyeyim mi sana? Biraz çizimlerimiz değişik olacak kardeşim benim diyeceksin. Niye?
Niye?
Niye de? Çünkü bu tuval bayağı bir şey bir tuval kardeşim benim. Nasıl desem sana?
Ben bu tuvali bu arada çok sevdim.
Çok sevdin değil mi?
Aşırı sevdim. Renk konfigürasyonu da çok iyi.
Ve evet, her şey aşırı derecede iyi arkadaşlar. Şimdi bence anladınız şu ana kadar ne çizdiğimi. Anlamayanlarınız varsa bence onun problemi.
Ben anlamadım.
Senin zaten problemlerin olduğunu bütün herkes biliyor kardeşim benim.
Hayır ya.
Yani o yüzden sen şey yapma, neydi o adı.
<laughs>
Bir de ortasında şöyle bir şey, şuraya şöyle bir şey bassam bence anladınız. Anlamayanlarınız varsa arkadaşlar bence onun problemi.
Kimse anlamadı şu anda.
Şu an videodakiler...
Yorumlarda herkes tartışıyor.
Şu an yorumlarda şey diyorlar, Buğra abi ne saçmalıyorsun? Arkadaşlar saçmalamıyorum yani, şu an bence anladınız. Bak şu an bu seride gelmiş geçmiş bence en iyi şeyimi yaptım Emad kardeşim benim. Neydi onun adı? Çizimimi yaptı.
Resmi en iyi çizimini mi ya? Abo bittik biz.
Abo ben neyim ya böyle arkadaşlar, yemin ediyorum yani biraz daha süslemek, daha iyi süslemek istiyorum da tamam süsle Buğra kardeşim.
Daha iyisi gelmeyecek. Bu ne yavaşlık ya.
Arkadaşlar hazırsanız ilk şeyimi koyuyorum.
Ressam dediğin hızlı yapar.
Ne Emad ne anladı bundan? Bir bak bakayım.
Aa şey Harry Potter'a gelen posta.
Şey... Ne? Aa benziyor bence de ama değil.
<laughs>
Oyun algılayamadım boşuna. Sandıklı. Aa geldi geldi geldi. Emad arkana bak. Bak.
Ne geldi mi posta?
Bak.
Hogwarts'a mı gidiyoruz?
Bak sandık, tamam mı? Üstüne bak şimdi, sandığa bak. Bak şimdi.
O elinde balon.
Bak sandıkla balonu uçuruyor.
Lan lan. Sandık gidiyor.
Bir şey diyeceğim. Emad'ın dediği gerçekten tuttu. Görüyor musunuz? Bak sandık.
Lan sandık gidiyor.
Sandıklı balon yaptım. Gerçekten oldu.
<laughs>
Görüyor musun? Bak arkadaşlar birebir aynısı bence. Gerçekten yaptı.
Neresi aynı be? Bu nasıl bununla aynı olabilir?
Oğlum çok iyi. Oğlum sandık bıraktı bizi gidiyor. Gençler nereye gidiyor? Like atmayanların yanına gidiyor.
<laughs> Lan.
<laughs> Oğlum mükemmel oldu ya.
<laughs>
Şuna bakar mısınız?
Ben bunu çok sevdim.
Sen çiz. Sen çiz, sen çiz, sen çiz.
Ama ben daha yaratıcı bir şey yapacağım.
Evet.
Bekle bekle.
Emate yaptın mı ki kardeşim beni?
Yaptım. Çok güzel. Buraya ne yazacağız? Heh, tamam. Tamam.
Göster bakayım, göster bakayım kardeşim benim ne yaptı?
Tamam. Gösteriyor. Resmen bir sanat eseri.
Bir şey diyeceğim. Aa bir dakika, bir dakika geldi envantere, bir dakika. Benim sandığımın aynısını yapıp bir de balon mu yaptın utanmadan arkadaşlar?
Aynısı değil. Benim resmim şu anda hakaret ediyorsun. Aynı mı bunlar?
Tamam değil, benimki biraz zarfa benzemiş ama neyse göster.
<laughs> Ben bu İtalyan olayını çok beğendim bu arada.
Göster. Bir şey diyeceğim. Aa şey balonum gitti. Balonum yukarılara ulaştı. Hadi göster.
İşte senin balonun gider, benim balonum.
Ne yaptı? Bu ne la?
Bak şimdi bak, görüyor musun? Bu Thor'un sandığı.
Oğlum elektrik çıkartıyor. Thor'un sandığını yaptı adam. Sen psikopat mısın çocuk?
İşte Odin'e layık, Thor'a layık bir şeyler yaptım.
Ne? Özelliği ne bunun? Aa ne yapıyorsun?
Özelliği şu ki elimdeki balonu görüyor musun?
Ne? Evet kardeşim benim. Ne yaptın? Gençler görüyor musunuz? İt filmi vardı ya bir tane, şu korkulu palyaço. Onun gibi oldu Emad. Kanka görüyor musun?
İyi işte Emad'ın yaptığı şey böyle kaliteli olur.
Aa! Bir dakika. Bir kes sesine. Arkadaşlar uzaklaşınca kapanıyor.
<laughs>
Yakınlaşınca açılıyor. Bu nasıl bir şey böyle?
Bir anda öyle korkutucu değil mi? Çok iyi.
Oğlum aşırı derecede iyi. Yok böyle bir şey.
Ya işte ben biliyorum bu çizimim like atanlar için geldi.
Aynen bak şimdi izle Emad kardeşim benim. Patlamıyor lan bu balon.
<laughs>
Patlasaydı çok güzel olacaktı. Neyse şimdi sıra bende kardeşim. Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle bir şey çizmek istiyorum.
Çiz bakalım.
Diyorum ki durun. Yani şöyle dur. Oğlum Emad gibi güzel çizemiyorum da.
Mona Lisa'yı da ben çizdim aslında.
Şöyle. Mona Lisa'yı da sen mi çizdin kardeşim benim?
Normalde gülüyor. Bana bakarken gülüyor ama sadece.
Sana bakarken mi gülüyor kardeşim böyle?
<laughs> Evet.
Ha, onu sana bakarken mi sadece gülüyor? Oğlum ben neyim ya böyle? Arkadaşlar bu ne ya? Bunu anladınız değil mi? Şu an anlamayanlar var ya, bence aramızda cahil olanlar.
Son eserini çiziyor. Yorumlarda seni linçleyecekler.
Bitti. Arkadaşlar Emat'cığım gel bakayım buraya. Arkadaşlar diyeceksiniz ki bu ne?
Geldim, geldim.
Emad anladın mı bunu?
Su kanalı.
Emad elime bak.
Wow!
<laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar?
<laughs> Peki. Tamam, bu çok iyiymiş.
Arkadaşlar lanetli bir tane kılıç çizmeye çalıştım. Ancak bu kadar. Bence benzedi Emad. Şimdi hiç kusura bakma. Tuvalet boyutu yetmediği için.
Senin yapacağın şey anca bu kadar olur.
Nasıl güzel vuruyor mu?
Kaç.
Güzel vuruyor mu?
Hayır vurma, lütfen vurma.
Vuruyor mu güzel? Dur bakayım şimdi omuza tek atabilecek miyim?
Hayır.
Çok merak ediyorum. Oo attım Emad. Aşırı iyi. Şu kılıcımın güzel.
Vuruyor bu arada, bayağı vuruyor yani, benim kalbimi falan götürdü, söktü.
Arkadaşlar şu kılıcın güzelliğine. Dur bakayım gel bir. Gel bakayım. Vuruyor oraya.
Hayır hayır, öleceğim öleceğim öleceğim.
Tamam arkadaşlar kılıcım nasıl? Bana bunu bir söyle. Dur bakayım nasıl duruyor. Oğlum bir şey diyeyim mi?
Nasıl nasıl?
Senden daha düzgün Emad. Yamuk gözüküyor. Abo 4.5 kalbi aldı.
Bayağı vuruyor işte.
Bayağı vuruyor.
İşte.
2 vursan giderim gibi geliyor.
Al hadi al, senin olsun. Senin ezik kılıcına ihtiyacım yok.
Arkadaşlar nasıl? Kılıç güzel mi? Yap bakayım at kardeşim benim sen. Senden bekliyoruz.
Sıra bende, çiziyorum.
Çiz bakayım.
Sinyorite mama. Şimdi bakalım.
Hazır mısın kardeşim benim? Ne yaptın?
Mükemmel oluyor.
Göster. Göster. Göster kardeşim benim. Nerede?
Emade yazdım ve gösteriyorum.
Oo! Ve
İşte sanat dediğin bu oluyor.
kardeşim benim kılıç yaptın. Anladım. Yani hep sen bana şey mi yapmaya çalışıyorsun?
Hayır, normal bir kılıç değil.
Ne, nasıl kırmızı bir kılıç yapmışsın kardeşim?
Bu bir Among Us kılıcı.
Ya sen nasıl bir kıskançsın?
Görüyorsun.
Arkadaşlar sizce hangisi daha güzel? Benimki yalnız.
Benim kılıcım da havalı oluyor.
Benimki... Ema tamam yeter. Bir şey diyeceğim kardeşim benim.
<laughs>
Yani sen beni kıskanmışsın. Vur bakayım hangisi daha güzel vuruyor. Vur bana.
Buraya gel. Buraya gel.
Buraya, oraya geliyor oraya. Vur bakayım bana. Bu... Allah cezanı vermesin.
İşte bu kadar. Emad'ın yaptığı şey bu kadar kaliteli oluyor. <laughs>
Senin kafana tüküreyim. Sen gittin patlayan şey mi yaptın? Paletim nerede?
Evet. Nasıl? Nasıl ama?
Bir şey diyeceğim, paletimi kaybettim senin yüzünden ya.
Paletini mi Aga be. Neyse neyse tamam, ben sana benim paletin şeyini veririm.
Bana palet borçlusu.
Al al, yazık.
Ah, ver bana paletini ver kardeşim benim. Sen var ya.
Nasıl kılıç? Nasıl kılıç? Beğendin mi? Beğendin mi? Doğruyu söyle.
Gel şey yapalım. Şu domuzun üzerine, tavuğun üstüne, minnoşun üzerine dener misin?
Geri çekil, geri çekil. Geri çekil.
Çekiliyorum. Çekiliyorum. Oo, sen de patlıyorsun yalnız. Kılıç bir şey değil mi?
İşte.
Şey çıktı. Imposter kılıcı çıktı. Hadi kardeşim benim.
<laughs> Hoppa!
Hadi kardeşim benim.
Hadi bakayım, hadi bakayım.
Bir şey soracağım.
Başka kimin üstüne dedim? Bak burada koyun var. Koyun, koyun, koyun.
Sen demeye çalıyor musun patlarken? Ha?
Hayır.
Ha iyi o zaman vur. Vursana. Vuruyor oraya. Sıra bende kardeşim.
Çok güzel. <laughs>
Şimdi sen demek böyle silahlardan mı gidelim istiyorsun? Bana onu söyle bakayım.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hadi bakayım.
O zaman sen öyle istiyorsan kardeşim benim şunu ikinci elime alırım. Ben de derim ki sana arkadaşlar yine derim
Yaratıcıyım. Çok yaratıcıyım.
resim özelliklerimi kullanırım. Tamam mı arkadaşlar ya ben neyim ya? Şey diyorlar millet işler şey diyor, bu adam da bir şeyi beceremiyor, kendini övüyor.
Bana kafa tutuyor oraya. <laughs>
<laughs> Yemin ederim öyle dediğinizin farkındayım. Ama arkadaşlar hayat bu. Eğlenmek gerek. Her şeyi bu kadar ciddiye almamak gerek. Yanlış mı düşünüyorum Sinyor Emad? Ha?
Doğru ki ne demişler?
Bak
Hayat bir yoldur ve gidiyor oraya.
Emad sen şunu biliyor musun?
Ben bunu çaldım.
Hayat bir sudur, iç iç kudur.
<laughs> İç iç kalır.
<laughs> İlkokuldayken bunu bir arkadaşım doğum gününde yapmıştı. Dur bakayım.
<laughs> Şey imza şey neydi adamın adı?
Şöyle. MC yaralı.
Yok yok.
<laughs> Şimdi hayır be.
Bunu Kıvanç Tatlıtuğ söylüyor. <laughs> Aşkı Memnu.
Gerçekten. Bilmiyordum kardeşim benim. Öğrenmedim de iyi olmuş. Neyse.
<laughs>
Sinyor şimdi ben yaptım bir şey. Hazırsan geliyor arkadaşlar.
Kesin kötü bir şey.
Kesin kötü bir şey ve bence şu an bu videoyu izleyenler ne yaptığımı algıladı. Bence algılamadıysanız da sizin probleminiz. Artık ben ne yapayım size? Hatta yani istiyorsan
Güzel olduysa bıyıklarıma keseceğim.
de bıyıklarını mı keseceksin kardeşim böyle?
<laughs> Evet.
Ha sen seniorsun ya ondan da. Arkadaşlar bir şey değil mi? Detay da girdim ha, neyim ben? Gerçi ben ressam falan filan bir şey mi?
Detay dedi de şey böyle yağmur damlacığı bırakıyordu.
Bir saniye. Emad, sence bu ne?
Aa, bu ne?
Ne? Ne sence?
Kaktüs! Ama hayır, anahtar.
Ne anahtarı ya?
Değil.
Şunun ne olduğunu algılayın.
Anahtar bu ya, bayağı anahtar.
Şunu tahmin et, şu ne? Ya Emad şöyle bak, dişleri var.
Anahtar ya da şey kaktüs dediğim gibi. Ama yan çizmişsin.
Emad dişleri var.
Dişleri mi var? Slime mı? Tamam, <laughs> sakin.
Allah artık ne? Ha?
Tamam. Bu şey motor, şey elle çalışan motor, ağaç kesmeye yarışan elektrikli testere.
Hadi. Elektrikli testere. Evet ama oyun algıladı. Gel bakayım kardeşim.
Abi ben zor algıladım.
Gel.
Oyun nasıl algılasın bunu?
Kes sesini, kes.
Hayır, hayır, hayır.
Ay, şu balonu patlatabiliyor mu ya?
Kesme beni. Ne kadar ayıp.
Bir şey diyeceğim. Ağacı kesin. Oo, kesebiliyorum. Kesebiliyorum. Deliyim lan ben.
Centilmen bir insan olman gerekiyor.
Keserim. Keserim. Her yeri keserim.
Ey beni bırak. Peşimi bırak. Kaçıyor.
Şu kaç oğlum, senin şu dil ayarlarını düzeltirim. Durun. Minnoş var burada. Bir dakika. Oo, kan da çıkıyor Emad. Emad bir şey değil mi? Kardeşim benim, bu çok psikopat bir şey gençler. Görüyorsun bak. Bak. Her şey böyle içinden geçiyorum. Neyim lan ben?
Kralım biraz abarttın mı sanki?
Oğlum çok zevkli. Gençler şuna bakar mısınız?
<laughs>
İnanılmaz zevkli değil mi? Şöyle geliyorum. Oğlum bunu John John Craft'a getirmem.
Seni izlerken ekmeğimi yiyorum.
Testerem bitti. Oyun bir tane daha. Oyun bir tane daha çizdirme bana, yolla.
İşte oyun biliyor ki çocukların eline böyle şeyler vermemeli.
Ha. Oğlum oyunda.
Hayır, bir daha mı ya? Yine mi ya?
Bir şey diyeceğim. Baksana şuna. Oğlum her yere.
Ağacı yok ettin.
Bak görüyor musun? Oğlum çok zevkli. Aşırı keyifli Emad. Sana bir şey diyeyim mi?
Beni keser misin lütfen? Kıtır kıtır doğramanı istiyorum beni.
Yok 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 yok. Bakın şöyle göstereyim. Tam ayrıntı girmedim. İki boyutlu yaptım ben ama bence inanılmaz güzeldi Emad kardeşim benim. Sinyor, sen beğendin mi bunu?
Oyuncak benim elimde.
Ya.
<laughs> Hazır.
Ne yaptın kardeşim benim?
Sen hazır mısın asıl buna?
Ben hazırım.
Buna hazır mısın? Bak gözlerine inanmayacaksın bak.
Hazırım. Koy koy koy.
Hop.
Bu ne lan? Kahve bardağı mı yaptın? Bu ne kardeşim?
Kahve bardağı mı?
Oklava, oklava gibi bu. Bu ne?
Yok şey sopa Haydar ne?
Sopa, evet sopa hayda.
Bak bakayım neye benziyor?
Valla ben süpürgeye de benzettim biraz. Siz ben...
Ne süpürgesi? Kafayı yiyeceğim şimdi.
Oğlum sen...
Beyzbol sopası desen gene anlayacağım da neye benziyor bu?
Aa evet. Beyzbol sopası. Ne bileyim, gerçekten bir şeye benzetemedi.
Sen seviyorsun. Sen seviyorsun.
Çikolata.
İkimizde de var. Sende hatta bir kasa dolusu var bundan.
Bir kasa dolusu.
Kajun diyor değil mi? Yok değil.
Yok bilmiyorum, bende bir kasa dolusu ne var evde?
Bayağı var sende bunlardan ya.
Bilemedi. Yok kanka.
Aa!
Asa? Alt üstü asa diyeceksin.
Oğlum Harry Potter yapımcıları bu asayı görse yemin ediyorum filmi bırakırlardı. O nasıl ne?
Nasıl bırakırlar be? Gayet güzel bu arada.
Büyü yapabiliyor musun peki kardeşim benim? Yoksa sadece çubuk mu?
Hazır mısın?
Hazır ha. Hazır.
Tam olarak şeyini söyleyemesem de Expecto Patronus.
Patronum, oha, patronun büyüsü yaptın. Patronun var, kurt mu lan bu yoksa?
İşte bir daha yapıyorum.
Oha.
Expecto Patronum.
Öyle yapılmıyor Emad, şöyle diyeceksin. X. Bak şimdi kardeşim benim, yapamıyorsun.
Hayır ya. <laughs>
Arkadaşlar geliyor. Ya Hermione'nin asası bir yanımda Lord Voldemort'un babasının kemiklerinden yapılmış asası. Expecto Patronum!
Yeah, olmadı. Oldu, oldu işte bu.
O en güzel Azkaban filmi de yapıyor arkadaşlar. Expecto Patronum!
Hazır mısın?
Hazırım. Bunu mu yaptı Oo, başka büyüler de yapabiliyorsun.
Oo, hoppa. Kaybol, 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 kaybol.
Adam smoke büyüsü yaptı.
<laughs> Tabii büyü bizden sorulur bak.
Peki ben sana...
Hop.
Kardeşim benim bekle bekle bekle, bir şey yapma, bir şey yapma, tamam mı? Tamam, bekle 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 bekle.
Tamam, tamam, tamam. Ben bu arada her türlü sihir ve sihir olayına açığım.
Ben
Hogwarts'a sesleniyorum. Beni okula kabul edin.
seni Sihir Bakanlığı'na şikayet edeceğim kardeşim benim, tamam mı?
Sen kimsin beni? Sihir Bakanlığı benim. Direkt benim. Bakanlık benim.
Sihir Bakanlığı'na seni şikayet edeceğim benim canım kardeşim.
Hükümet gibi çocuğum yani.
Seni Sihir Bakanlığı'na böyle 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 böyle.
Bana okulda ne derlerdi biliyor musun?
Bir saniye. Sanat yapıyorum şurada. Tamam, bitti.
Sanat dediği de şey, çizik atıyor böyle. <laughs> Aklıma yaptığın anahtar geldi.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ne yaptım Emad kardeşim benim?
Aa, bunu biliyorum. Vampir.
Evet, vampir yaptım. Ruh emici yaptım.
Dracula.
Hadi ona da savaş bakayım Emad kardeşim benim.
Bu nasıl ruh emici lan?
Nerede? Nerede ruh emici? Ruh emici gel buraya ruh emici.
Ruh emicim biraz kaçmışa benziyor ama.
Aa, bir dakika. Al bakayım kardeşim benim ruh emici.
Ruh emiciler, sizden nefret ediyorum.
Oo, saldırabilir.
Aa, vurdu mu?
Obo. Geliyor, kaç.
<laughs> Hayır, hayır. Tamam, tamam.
Kaç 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 kaç. Oo.
Hoş, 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 hoş.
Aa, büyü yapabiliyorsun ruh emiciye karşı. Patronusunu yapsana.
Yürü git.
Ras.
Bak bak nasıl kaçırdım onu. Nasıl kaçırdım gördün mü?
Bana birkaç tane daha ruh emici verin. Oyun. Oyun bana ruh emici ver.
Ruh emiciler, adam olun lan. Siz kimsiniz bana saldırıyorsunuz ha?
Evet. Al bakayım.
Var ya kafanıza kafanıza. Bu büyünün adını unuttum.
9-3 çeyrek.
Büyünün adı.
Çabuk şey, patronusunu yap.
Sektrupra neydi lan bunun adını gerçekten unuttum.
Septum Sepra mı? Melez Prens'in büyüsünü mü yapmaya çalışıyorsun?
Septum Sepra hadi.
Hadi yap bakayım.
Olmadı tamam bekle, benim arkadaşları yolluyorum.
Hadi. Hadi. Hadi.
Patronum. Hiçbir şey işe yaramıyor, yapamıyorum.
Sen nasıl bir eziksin? Ha yap. Yap. Arkadaşlar Harry Potter Craft çeksek mi böyle 3 bölümlük?
Hayır hayır hayır.
İstersin. Vay kardeşim benim.
Bir şey değil mi? Ben bunları bu arada şey adı neydi, kendimden uzaklaştırırım.
Bana püskürtüyorsun. Bana pis... Aa, bana da büyü yaptı.
Hoş lan hoş.
Lan rahatsız.
Ha sen gel. Sen uzaklaşma, sen gel.
<laughs> Beni ne şey yapıyorsun?
Sen gel, sen uzaklaşma. Dur.
Oğlum Emad'ı görüyorsunuz gençler nasıl savaşıyor.
Tam bir büyücü değil miyim? Tam bir büyücü değil miyim?
Tam bir büyücüsü.
Heavy. Buradan gitmemiz lazım dostum.
Evet hepsini kovdu. O lan rahatsız.
<laughs>
Rahatsız, beni niye yolluyorsun? Öleceğim öleceğim lan. Beni de gönder.
Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Lan rahatsız, ben uçtum.
Ve işte sanat eserim. Ama galiba benim eserime yer yok.
Gel kardeşim beni. Şunu şuraya aldım. Tamam şu eseri görünmemesi gerekiyor.
Adamsın. Hazır mısın?
Evet koy bakayım kardeşim beni.
İşte eser.
Süpürge. Bu sefer süpürge.
Yok, devenin şey nalı yani, öyle bir şey olabilir mi?
Bu sefer süpürge geldi. Süpürge.
Lan çok açık ve net duruyor, bak şuna.
Zil.
İşte bu. Sen gerçekten Buğra beni çok sinir ediyorsun bu aralar.
Evet sana. Aa, Minecraft zili mi? Minecraft canı nasıl bir şey?
Hayır, bu el çanı. Hatta bunun bir RP'sini yapayım. Uyanın kızcıklarım, uyanın kızcıklarım.
<laughs> Ya Hababam sınıfı.
Hafize nine.
Hababam sınıfını yaptı. Çok güzel.
Evet, evet bak.
Elinde çay yapmış ya. Sen ciddi misin çocuk?
Sanat dediğin böyle olur işte. Gör, gör.
Hafize Hanım, Hafize Hanım bugün yemekte ne var diye böyle geleceğim şimdi yanına.
Bak. <laughs>
Vay benim kardeşim. Aa ben de alayım. Aa el çanı. Dur. Oha görüyorsunuz gençler.
Evet.
Çok güzel.
Çala çala gidiyorsun.
Aşırı güzel. Çok güzel olmuş Emad kardeşim. Fikir bayağı hoşuma gitti bu arada.
Ah, teşekkürler, teşekkürler.
Tebrik ediyorum seni. O zaman kardeşim benim sıra bende diyorum. Ve ben de ne yapıyorum biliyor musun kardeşim benim?
Ne yapıyorsun?
Şimdi küçükken çok profesyonel olduğum bir konu vardı.
Ne yapıyorsun?
Neydi biliyor musun o konu?
Profesyonel olduğum bir konu.
Evet.
Körsün.
Evet. Şöyle çok profesyonel, çok böyle profesyonel olduğum böyle bir konu var.
Parkurlarda birazcık profesyonel olduğunu düşünüyorsun.
Tamam mı? Onda böyle
Çok profesyonel olduğum bir konu var.
evet böyle kafamı yarmışlığım falan filan da var böyle falan filan. Yani aşırı derecede kendimi bunda şey sanıyorum.
<gasps> Kafanı neyle yarmış olabilirsin?
Kardeşim benim gel bakayım tek de algılayabilecek misin? Şu ne sence? He?
Araba falan.
Ne bu?
<laughs> Bisiklet.
Evet tekte bindi.
Tamam.
Bak arkadaşlar.
Kafa yarmadan anlamış olmam gerekiyordu.
Bakın görmüş olduğunuz gibi kendime bir adet bisiklet çizdim.
Çok iyi lan.
Kaç vites acaba? Oha! Baksana gidiyor. Gidiyor Emad.
Fıtı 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 fıtı.
Ya da pedallarım da var. Gençler görüyor musunuz?
<laughs> Beni de arkaya atsana.
Çok güzel değil mi Emad kardeşim bile?
Beni de arkaya atsana.
Gelebiliyor musun? Bir deneyelim. Emad hatırlıyor.
Bir tur, bir tur bineyim.
Allah! Dur lan bisiklet.
Evet. Gerçekten kafanı yardın yani.
Orta Doğu ve Balkanların en iyi ressamı. Arkadaşlar size bir şey itiraf etmek istiyorum. Uzun zamandır videolarda bu kadar fazla keyif almamıştım. Yani bu videoda bilmiyorum çok keyif aldım. Belki de Harry Potter'dan dolayı da olabilir yani. Harry Potter olunca işin içinde.
Benden dolayı da olabilir. <laughs>
Hayır! Bırak artık şu şey yapmayı. Evet.
Tamam, tamam, tamam.
Sıra sende.
Hazır mısın?
Koy, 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 koy.
İşte mükemmel bir çizim.
Bu ne? Çakmak. Şu TNT.
Şu TNT o kadar.
Evet.
Devamı çıkmıyor.
Evet. Evet.
O TNT üstünde mum var.
Başka başka başka, biraz daha biraz daha yarat yarat yarat.
Yakıyor, fırlatıyor.
Mum mu?
TNT fırlatıcı gibi.
İşte bu. Hazır mısın?
Hazırım kardeşim benim. Bu ne lan?
Bak. Bak, görüyor musun?
Aa, bu ne? TNT taret diyor.
Taret.
Aa. Neyse.
Bunu dur şöyle bir elime alabilirsem mükemmel.
Hay.
Neyse dur. Al vur.
Dur bir saniye. Ona nasıl eline aldırtabiliriz? Bir dakika. Şöyle bir şey yapsam kardeşim benim. Bekle Emad kardeşim. Signore. Geliyor. Aklıma bir fikir geldi ki. Bekle benim.
Gel gel uzaya gidelim gel. Buraları patlatmasın gel. Ben nasıl yapacağımı biliyorum.
Hayır. Hayır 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 hayır. Ben bir şey yapıyorum. Bekle. Bekle, bir şey çağıracağız.
Yapma.
Bekle, bir şey çağıracağız kardeşim benim. Hazır mısın? Hazır mısın kardeşim benim?
Evet, ne çağırıyoruz? Ne çağırıyoruz?
Şöyle bir dakika arkadaşlar, bence anladınız ne yapmak istediğimi. Sonra bir de bunun eline şöyle bir şey versek.
Canım taret. Canım taret.
Anladınız siz şu an bence ne yaptığımı.
Ben anlamadım.
Emad şunu yaptım. Dur bakayım. Şunu şöyle vursam. Sence bu ne?
Lan iskelet.
Aynen, iskelet yaptı.
Ama
Gel bakayım. Aa bak, spamlandı. Şimdi izle.
oh hayır hayır.
Taret işte bak böyle çalışıyor. Görüyor musun?
İşte bu.
Bak çık Emad önümden.
Taret. Yürü be aslanım koçum benim.
Emad önümden çık.
Vur onu vur.
Emad önümden çık. Çık kardeşim, görüyor musunuz bak tareti?
Neredesin ha?
Bak çok güzeldi. Bir tane daha iskelet gelse ya. Bak şimdi. Bak geldiler. Bak geldiler.
Hadi bakayım hadi bakayım.
Bak. Bak taret. Oha. Görüyor musun?
Çat.
Görüyor musun? Bak nasıl vuruyorlar.
Çat.
Like atmayanlara, kanalıma abone olmayanlara da bu şekilde vuruyorlar. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bundan önce çektiğimiz videolar ekranda. Emad'a abone değilseniz açıklamada var. Çok güzel bir süper kahraman çektik ona. Mutlaka izleyin. Hoşçakalın ve bay bay.